Evet arkadaşlar, 12 Nisan Pazartesi bugün. Görmüş olduğunuz gibi Hollanda'nın hali. Yağmur yağacak yerde kar yağmaya başladı. Hem de lapa lapa, sulu sulu. Demin daha hızlıydı. Şu an biraz hafifledi. <coughs> Şu karşıdaki un değirmeni. Şimdi birazdan oraya doğru gideceğim. Size böyle bir etrafı göstereyim. Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz. Bugün günlerden 12 Nisan Pazartesi 2021. Yağmur yağacağı yerde Hollanda'ya sulu sulu lapa lapa kar yağmaya başladı. Şu an Hollanda'nın IJsselstein kasabasında un fabrikasının önündeyim. Şu görmüş olduğunuz şey un değirmeni. <coughs> Buranın yaklaşık 35 bin nüfusu var. Ufak bir kasaba, yani ufak da sayılmaz. Koronadan dolayı hemen hemen her yer kapalı. Bazı yerler hariç, marketiydi, işte kebapçısıydı. Onun dışında hemen hemen her yer kapalı. Görmüş olduğunuz gibi şu evlerin kapısının önünde tekneler de var. Böyle bir yerde oturuyorlar.
Üşüdünüz mü lan?